Herkese merhabalar. Sabah çok erken saatte geldik. İşimizin başındayız. Şu anda Ankara Gölbaşı Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi meşhur Pera Mogan konaklarının önündeyiz. Buradaki villaların satış yetkisi şu anda bizde. 5+2, 6+2 ve 7+2 villalarımız var. Bu villalar gölü görüyor. Çok güzel bir göl manzarası var. Harika bir site. Merkeze yakın. Çok çok yakın. Merkezde desem daha doğru aslında. Görüyorsunuz. Çok güzel villalarımız var. Bugün buraya bu villaların fotoğraflarını, videolarını, görsellerini almaya geldik. Bunları sizlerle paylaşacağız. Sosyal medyadan bizi takip edin. YouTube, Instagram, Facebook kanallarımızdan ve WhatsApp kanalından bizi takip edin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.